Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Kalıp içerisinde elmalı turta yapacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Malzemelerimiz hazırsa başlayalım. İlk etapta 4 tane elmamızı soyuyoruz. Soyduğumuz elmaları rendenin iri kısmından geçiriyoruz. Sonra bunları bir tavaya alıp ocağın altını yakıyoruz. Üzerine bir su bardağı şekerimizi gezdiriyoruz. Şekeri ekledikten sonra elmalar solana kadar, suyu çekişene kadar karıştırıyoruz. Su çekiştikten sonra ocağın altını kapatıp bir çay bardağı fıstık ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Güzelce karıştırıp bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamur yapımına geçelim. Bir kabın içerisine bir adet yumurta kırıyoruz. Bir çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 vanilya, yarım paket kabartma tozu, yarım su bardağı sıvı yağ, 125 gram margarin. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra un haricinde güzelce yoğuruyoruz.
Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Yoğurma işleminden sonra yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Bu hamuru 4 eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçasını ayırıp geriye kalan 3 parçayı 12 eşit parçaya bölüp yuvarlıyoruz. Turta kalıbımızı her bir bölümünü margarin yardımıyla yağlıyoruz. Daha sonra 12 eşit parçaya böldüğümüz hamurları tek tek yuvalarına koyuyoruz. Her bir bölüme yerleştirdiğimiz parçaların içini güzelce oyalım. Daha sonra önceden hazırladığımız elma harcını her bir göze üstünü tamamen kaplayacak şekilde paylaştıralım. Ayırdığımız hamuru rendenin iri tarafından rendeleyelim ve daha sonra her bir gözdeki turtaların üzerine güzel güzel ekeleyelim. Turtamız fırına girmek için hazır. Ben önceden fırınımı açmıştım. 200 derecede pişiriyorum. Alt üst seviyesine getirerekten. Artık fırına girme vakti.
Ortalama 200 derecede 30 ya da 35 dakika tutmanız yeterli. Nar gibi kızardıktan sonra servis için çıkaralım. Afiyet olsun bayanlar.